Tasarım dünyasından herkese sevgiler. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Ee, sizlere maske, örgüden maske yapımını e, göstereceğim. Bunun için orta kalınlıkta bir ipe ihtiyacımız var. Ben Alize'nin diva ipini kullanıyorum. Yine bunun için ince, yani çok ince olmayan bir nokta altmış milim e, tığım var. Bunu e, Derya Baykal'ın programında gördüm ben ve çok hoşuma gitti. E, ben bunu birazcık daha kendime göre değiştirdim. İsterseniz hep birlikte yapımına başlayalım. Öncelikle altmış beş tane zincir çekerek başlıyoruz. altmış beş tane zincirden sonra bir tane zincir çekip bu zincire batmadan hemen diğer altmış beş tane olan zincirin üzerine her birine sık iğne yaparak ilk sırayı tamamlıyoruz. İkinci sıramıza geçtiğimiz zaman e, normalde sık iğne yaparken buradaki bakın iki tane bir ön tarafta bir arka tarafta ilmek gibi kısımlar vardır. Ön lob ve arka lob deniliyor bunlara. Biz şimdi on tanesini arka lobundan öreceğiz. Yani şuradaki kısımlarına batıyorum bakın. Buradaki kısımlarına batıyorum. Şuradaki ipimi de arada birazcık götürmek istiyorum. Bu şekilde on tane arka loblarından alarak örüyorum. on tane arka lobundan sık iğne yaptım. Şimdi üzerine ilmek atıyorum. Yine aynı şekilde arka lobundan çakma sık iğne yapıyorum bir tane. Bundan sonraki kısımlarda kırk üç tane ikili trabzan yapıyoruz bu araya bakın. Bu şekilde arka loblarına bakarak, batarak bakın şuradaki arka loblarına batarak kırk üç tane ikili trabzan yapıyoruz. kırk üç tane ikili trabzanımı ördüm. Üzerine bir tane ilmek attım ve bir tane çakma sık iğne yapıyorum. Daha sonraki o, e, buradaki on taneyi yine sık iğne yaparak ikinci sıramı bitiriyorum. Tabi her seferinde arka loblarından alarak. Üçüncü sıraya geçtiğimde yine bu on tane sık iğne olan yeri arka loblarından alarak geri dönüyorum. Tabi burada bir zincirle yukarı çıktıktan sonra yapıyorum bu işlemi. Yine on tane arka lobundan alarak devam ediyorum.
on tane yaptıktan sonra üzerine ilmeğimi atıyorum. Bu sefer arka lobundan değil de ön kısmından, yani her iki kısmına da batacak şekilde, yani hem ön hem arka kısmına batacak şekilde normal bir tane çakma sık iğne yapıyorum. Bundan sonraki kırk üç taneyi ikili trabzan yaparak her ikisine de batarak devam ediyorum. İkili trabzan yapıyorum bakın. Bu şekilde ikili trabzanlar yapıyorum. kırk üç sıra, iki, kırk üç tane ikili trabzan yaptıktan sonra üzerine ilmek atıyorum. Hep böyle sık iğne ve ikili trabzanlar arasını bu şekilde çakma sık iğne ile e, yapıyorum. Daha sonra yine şu on tanelik kısma geldik. Burada yine arka loblarından alıyorum. Bakın yine arka loblarından on tane sık iğne yapıyorum. Bir zincir yaparak yukarıya çıkıyorum. Bakın yavaş yavaş maskemiz oluşmaya başladı. Yine bu sırada bu on tane olan sık iğne olan kısımlarında hep arka loblarından alıyorum. Bu şekilde bakın. Hep bu arka loblarından alarak bu on e, tane sık iğneyi yaptıktan sonra üzerine bir tane ilmek atıyorum. Bakın bu sıra, e, ikinci sırayı yaparken, daha doğrusu üçüncü sırayı yaparken ilk sıramız sık iğneydi. E, hep normal batmıştık. Yani arkasından falan batmamıştık. Yine, yine aynı şekilde bu sefer de şimdi on tane sık iğneden sonra bir tane çakma sık iğne yapıyorum. Yine buradaki arka lobuna batarak yapıyorum o çakma sık iğneyi de. İkili trabzanlarımı, yani kırk üç tane ikili trabzanımı yine aynı şekilde arka loblarına batarak yapıyorum.
Bakın arka loblarına batarak yapıyorum. Yine kırk üç tane bu şekilde arka loblarına batarak ikili trabzan yapıyorum. Maskemi ben ördüm. Ee, tekrar kısaca mantığını anlatmak istiyorum. altmış beş tane zincir çekerek başlamıştık. on tane burada her defasında, e, sık iğne yapıyoruz. Burada da on tane sık iğne yapıyoruz ama buradaki sık iğnelerimi hep arka loblarından, yani şu ilmeklerine batarak yapıyoruz. Ama ortadaki olan şu kırk beş tane olan kısımda ise birer tane başlangıçta ve sonda çakma sık iğne yapıyoruz. kırk üç tane ikili trabzan yapıyoruz. Bir sıra normal, e, ikili trabzan, yani buradaki tepelerine batarak yapıyoruz. Bir sırada yine yanlarda olduğu gibi arka tarafındaki ilmeğe batarak yapıyoruz. Bu şekilde yirmi sıra ördüm bakın. Git gel git gel yirmi tane sıra yaptım. Bunu bitirdikten sonra, e, benim maskemin boyu yirmi buçuk. Şu kısım yirmi buçuk, e, santim. Şu uzunluk ise de, yani eni ise de on iki buçuk santim kadar oldu. Eğer bu size küçük gelecek olur ise altmış beş tane olan kısmı yetmişe ya da yetmiş beşe çıkarabilirsiniz. Yine aynı şekilde kenarlarda onar tane sık iğne boşluk bırakıp geriye kalan kısmı da bu kısma verebilirsiniz. Ben, e, bağlama, e, bağlamalı olarak yaptım. Çünkü, e, lastik koymak istemedim. Lastik kulağı gerçekten, e, bir müddet sonra sıkmaya başlıyor. Ve, e, örgü olduğu için genişleme yapabilir. Maskemizin kenarlarının, e, açık kalmaması lazım taktığımız zaman. O yüzden bu şekilde ayarlanabilir olmasını istedim. Yani bol geldiği zaman kulakta sıkıştırılmasını istiyorum. Hemen isterseniz bunu nasıl yaptığımı göstereyim. Bunun için ben, e, daha iyi belli olsun diye farklı renk bir ip kullandım. İki tane, e, aynı kalınlıkta ipim var bakın. Hemen bunu ikisini bir alıyorum. Daha sonrasında hemen şuradaki başlangıç, yani şuradaki uç kısımlarına bu ipimi bağlıyorum. Şimdi bağlarken şu şekilde bağlayalım. İsterseniz şöyle bir tane daha zincir yaparak daha sıkı olmasını sağlayabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Ben yapmayacağım. Şimdi burada bir tanesini bırakmam gerekiyor. Pembeyi yukarıya alıyorum. Burada siz aynı renk tabii ki seçebilirsiniz. Yine aynı şekilde. Şimdi bakın. Şuradaki ilmeğimi bu şekilde öne doğru alıp çekiyorum. Bakın. İlmeğimi öne doğru alıp çekiyorum. Öne aldım, tığımı aldım ve çektim. Kesinlikle, e, gerdirmeyin. Bakın boş bırakın. Bu şekilde örüyorum.
İlmeğimi öne aldım ve ikisini birlikte ördüm. Bunu da yine yaklaşık yirmi santim kadar yaptım ben. Siz daha uzun ya da daha kısa olarak yapabilirsiniz. Ya Maskemizin örgü kısmı bitti. Yine bu kısımlarını ben bu şekilde kordon yaptım. Bunun ayrıntılı e, nasıl yaptığımla alakalı yine bir videom var. Farklı kordon yapımı ile ilgili. Hatta orada daha farklı kordon yapımlarını da gösterdim. Yine onlardan bir tanesini de burada kullanabilirsiniz. Ya da dediğim gibi zincir yapabilirsiniz. E, maskemizin bu şekilde tabii ki e, koruyucu özelliği çok az. Bunun önüne geçebilmek için uzmanların söylediğine göre e, içerisindeki e, içerisine tekrar pamuklu bir kumaş konulması gerektiğini söylüyorlar. Yani bunun yine iç kısmına kumaş koymamız lazım. Bir de burun kısmının daha sıkı olmasını istiyorlar. Benim dikkat ediyorsanız bu kısmı biraz daha büyük oldu. Yani şu kısım çeneye gelecek kısım. Zinciri çekerken eğer biraz dar çekerseniz bu kısmı biraz daha dar olacaktır. Yani burası ağza gelecek kısım olacak. Burası ön kısmı. Eğer isterseniz böyle poşetler, yani mutfaklarda kullandığımız fırın poşetlerinin içerisinde böyle teller satılıyor bakın. Bunlar insanın hani canını acıtmayacak, böyle istediğiniz gibi bükülebilir teller. Eğer isterseniz yine bu teli de buradaki buruna gelecek kısmı bu şekilde dikebilirsiniz. Ben koymayacağım şu an ama size hani yapmak isteyenler için bunu da buraya bu şekilde koyabilirler. Şimdi içerisine koyacağımız malzemeye bakalım. Ben bunu çok aslında dikiş bilmiyorum açıkçası. Ben kendim e, çok iyi bilmediğim için e, kendime göre ufacık bir şey diktim. Bunu yaparken de evdeki kumaşımı yine iki kat şeklinde, yani bundan bir, e, bunu e, herhangi bir kumaşın, pamuklu bir kumaşın üzerine koydum. Daha sonrasında ne kadar büyüklük gerekiyorsa bunu şu şekilde ikiye katladım. Bunu bu şekilde ikiye katladıktan sonra şu kısımdan itibaren kestim. Bu şekilde, şimdi bunu bu şekilde koyduğunuz zaman belki hani çizmesi zor olabilir diye ben bunu bu şekilde ikiye katladım. Tabii kumaşımı da ikiye katladım bu şekilde. Daha sonra üzerine koydum. Kumaşımı buradan kestim. Kestiğim zaman kumaşım aynen buradaki örtüm gibi bu şekilde oldu. Bu şekilde oldu. Bundan iki tane kestim. Daha sonra bu kısımlarından diktim. Bakın bu kısımlarından diktim. Sadece şu kısmını bıraktım. Hemen göstereyim. Bakın iki parça bu. E, iki tanesini de üst üste getirdim. Kenarından diktim. Daha sonra içini dışına çıkarttım ve şu kısmı, ağız kısmını diktim. Şimdi bunu e, isteyen tabii ki makinede de dikebilir ya da el dikişi yapabilir. Bunu iç kısma gelecek yerine iğne iplik yardımıyla dikeceğim.
İpliğimizi iki kat yaptık. Normal dikiş ipliği ve dikiş iğnesi. İç kısımlarından ipimi gözükmeyecek şekilde birazcık yukarıdan değil de hemen altından itibaren kumaşımı güzelce dikiyorum. Maskemiz bitti. Dış kısmı ve iç kısmı bakın. Bu kısmını elinizde de yine aynı şekilde dikebilirsiniz. Ee, iki kat yapmamız tabii ki koruma oranını bayağı bir oranda artırmış oldu. Bir de dışta zaten örgü kısmı var. Gerçekten de yüksek koruma faktörlü bir e, maskemiz oldu. Umarım beğenmişsinizdir. E, tasarım dünyasından herkese sevgiler diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.